Gelen sorular var. O soruları cevaplayayım. Bu arada sorular geldikçe ben çok mutlu oluyorum. İpini neye göre seçiyorsun ve şişi neye göre ayarlıyorsun demişsiniz. İpi valla <laughs> zevkime göre ve rengine göre seçiyorum ama şu anti-peeling olması önemli bir etken. Yani kabarmayacak. Elimde bir de bozulmasın istiyorum tabii örerken, emeğimize değsin. Kullanımı uzun ömürlü olsun istiyorum. Onun için kaliteli ip almayı, anti-peeling özelliği bunlardan bir tanesi. Akrilik özelliği de tercih ettiğim sebeplerden bir tanesi. Çünkü yün oranı fazla olunca alerji yapabiliyor. Bir de ben son hep örgülerimi bebekler için ördüğüm için bebeklerin hassas ciltlerine uygun ipler aradım. Bir de şişini nasıl belirliyorsun, tığını nasıl belirliyorsun diye sormuşlar. Bu etiket yol gösteriyor. Onun için hemen etiketinizi atmayın. İpin yumağın üstündeki etiketi. Mesela diyor ki burada tığınızı 4,5-6 numara seçin. Şişinizi 5 numara ya da 6 numara seçin. Ben genelde küçük olanı tercih ediyorum. Çünkü elim normal örüyor. Ama eliniz sıkı örüyorsa mesela büyük olan numarayı tercih edebilirsiniz. Mesela burada diyor ki 17 ilmek atarsanız diyor o 10 santime karşılık gelir bu ipte. Size böyle de burada bir ölçü veriyor. Ben bunu da hep ilk ilmeğimi atarken göz önünde bulundururum. Bunlar önemli kıstaslar.